Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft parodileri şehri nasıl yüklenir videosu çekiyoruz. Arkadaşlar Minecraft parodilerini izliyorsunuz tabii veya isterseniz. Şöyle hemen Play Store'a gelince buraya şöyle şunu yazıyoruz, bakın. Bir dakika. Bu bakın şuradaki. Şimdi çizeceğim. İsmini söyleyemiyorum. Hemen. Şöyle. Şöyle hatta biraz büyük. Siyah, tamam. Şöyle bakın. Buradaki şeyi şöyle yükleyeceğiz. Çok iyi çizemedim. Kusura bakmayın. Oradaki şeyi yükleyeceğiz. Ben yükledim. Ondan sonra şöyle hemen geliyoruz bu uygulamaya. Burada yaşınızı ayarlıyorsunuz. Benim yaşım 70 olduğu için 70'i seçeceğim. Şaka şaka. <laughs> Ben yaşım arkadaşlar, yaşım benim 7 ama ben nedense 8 yapacağım. 8 yapacağım arkadaşlar. Ben neden bilmiyorum. 7 yaşındayım. 7,5 yaşındayım ama 8 yap. Neyse. <laughs> Evet, buraya geldim. Şimdi buradan hemen buraya yazıyoruz. Minecraft, özür dilerim. Parodileri, parodileri diye. Minecraft parodileri de çıktı işte. Karşınızda. Minecraft parodi bilmem neler işte. Mesela zengin evi. Minecraft parodileri oteli. Fabrikaları. Minecraft parodileri şoku. Eski bunlar biraz. Böyle yeni yer. Ondan sonra işte. Arkadaşlar tabii bu modlar olmadığı için biraz şeyler yok veya başka bir şey. Peki şöyle tam yazsak çıkıyordu galiba.
Bakın. Tamirde mi? Bütün şey. Peki. Bütün hemen özür dilerim. Bütün şehir yazalım. Öyle çıkacak mı? Aa, çıkmadı. Neyse arkadaşlar, o zaman biz mesela başka yapalım. Aa, bazıları var. Aa, onlar başkaymış. Neyse biz de o zaman şöyle yaparız. Biz de o zaman fabrikaları yükleyelim sadece. Neyse. Fabrikaları görmüştük. Hepsini yükleyebiliyoruz ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Biz de şöyle fabrikaya yükleyelim. Aha, şurada. Bunu hemen indirelim. İzin ver diyoruz. Ve şimdi hangisine yapacağımızı karar verin arkadaşlar. Ben en üsttekini yapacağım. Bunun için dünya oluşturdum. Ok diyeceğim galiba. Ha, şuna tik koyup ok mu? Ha, arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Arkadaşlar ben de çok bilmiyorum. Şöyle galiba böyle şunu sil. 3D diyelim. 3D böyle şöyle. Biraz yere indirebiliyor muyuz? Bir dakika, yok. Ha. Yere indirelim. Yere. Eyvah, çok yerin dibine girdi. Tamam. Sonra 2'de yok. 3 3. 2. Arkadaşlar bu nedir? Bu ne ya? Biraz zor arkadaşlar işte. Böyle. Ha tamam, böyle. Kusura bakmayın. Ben şeyinin şöyle gel şimdi ben de nasıl geçeceğim ben sana? Tamam. Şimdi gel. Gelmiyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl getireceğim? Öyle de gelmez tabii. Geldi. Gelecek hali yok ya. Da neyse. O zaman şöyle. Neyse arkadaşlar böyle olsun. Evet, sonra tik diyelim. Şimdi bu yapılıyor. Şimdi oldu. Dona diyelim. Galiba oldu yani. Bilmiyorum tam. Evet.
Geldi mi? Galiba geldi. Arkadaşlar ben girsin gireyim, sizi bekletmek istemiyorum. Ahan da geldi. Ahan da, ahan da. Geldi arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tabi bazı modlar olmadığı için işte böyle. Bazı modlar olmadığı için. Şu tahta bu üst ne? Arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı var. Böyle bir yer yoktu galiba. Bunda yoksa ya neyse arkadaşlar artık. Bazı şeyler gelmedi çünkü bazı şeyler daha doğrusu. Modlar yok dediğim gibi. Baştan girelim. Evet, şimdi sandıklarımıza bakalım, boş. Ve bunlar neden birleşmemiş? Birleşmiş olması lazım. Evet. Ben bunun arkasındaki sisteme bakacağım arkadaşlar. Arkasındaki sistem böyleymiş. Ve ben peki ne yapacağım? Arkadaşlar o zaman da biz de şöyle yapalım. Ne yapalım? Lan koyun nasıl girdi? Allah Allah, manyaksınız ya. Aha aha. Ben bu oyunu böyle yapmayacağım. Peki ben nasıl yapacağım? Neyse arkadaşlar. Ha. Neyse videomuz bu kadar ve görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.